İspanya'nın en büyük 3. şehri olan Valensiya şehrine doğru
Seyahat edilecek yer İspanya'daki bir yer olunca katedrale hediye olarak verilmiş. Zengin asilzadelerin fethedildikten sonra bir yukarı baktım, bir aşağı baktım. Daha önceden cami olarak inşa edilmiş Valensiya'nın ana tren istasyonu. Şu elimde gördüğünüz kartla Merhabalar, ben Eray Türkmen. Welthane YouTube kanalına abone olmanızı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve paylaşmanızı, son olarak da değerli görüşlerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına bırakmanızı rica ediyorum. Böylece kanalım daha geniş kitlelere ulaşacak ve büyüyecek. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler.
İspanya'nın Alicante şehrinden İspanya'nın en büyük 3. şehri olan Valensiya şehrine doğru bu yüksek hızlı trenle yolculuğum başladı. İspanya şehirler arası ulaşımı Renfe ismindeki firmadan aldığınız biletlerle karşılıyorsunuz. Yaklaşık 2 saat sürecek olan bu yolculuğum için 20 euro gibi bir bedel ödedim. Almanya'ya göre kıyaslandığında hızlı tren biletinin gayet İspanya'da uygun olduğunu gördüm. Gelin birlikte Valensiya şehrini bugün keşfedelim.
Valensiya ana terminalde inmiş bir turistin hemen arkamda görünen turist info merkezine uğramasını tavsiye ediyorum. Çünkü burada turistler için önemli, avantajlı paketlerin olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Şu elimde gördüğünüz kartla bir turist İspanya'nın en büyük 3. şehri olan 793 bin nüfusa sahip olan Valensiya şehrindeki bütün otobüslere ücretsiz binebiliyor. Aynı zamanda şehir merkezinden havalimanına giden metroyu da ücretsiz binebiliyor. Sadece dikkat etmesi gereken otobüse binerken bu kartı bir kere, metroya binerken ve inerken okutması gerekiyor. Aynı zamanda Valensiya şehrinin merkezindeki bütün müzelere, devlete ait olan bütün müzelere ücretsiz, özel kişiye ait olan müzelere ise indirimle girebiliyorsunuz. Ve son olarak elimde gördüğünüz Valensiya şehrindeki bütün turistik noktaları gösteren bu haritayı da ücresiz şekilde bu bürodan elde edebiliyorsunuz. Gelin birlikte Valensiya şehrini keşfedelim. Welthane kanalı olarak bugün İspanya'nın Akdeniz'e kenarı bulunan ve Valensiya özerk bölgesinin de başkenti olup 793 bin nüfusu ile İspanya'nın en kalabalık 3. şehri olan Valensiya şehrindeyiz. Turia Nehri'nin kenarında İber Yarımadası'nın da doğu kısmında yer alan bu nadide şehri gelin keşfetmeye devam edelim. Valensiya şehri M.Ö. 138 yılında bir Roma kolonisi olarak kurulmuş, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra 714 yılında Arapların işgali sonucu belli bir dönem Müslüman egemenliği altında kalmıştır. Valensiya ismi Romalı askerlerin cesaretini takdir etme uygulamasından dolayı güç ve cesaret anlamına gelmektedir. 1238 yılında Aragon Kralı 1. James tarafından fethedildikten sonra Hristiyanlaştırılan kentte Valensiya Krallığı kurulmuştur. 15. yüzyılda altın çağını yaşamış, nüfusu artmış ve tekstil sektöründe oldukça önemli bir konuma sahip olmuş, böylece İspanya'nın en büyük 3. şehri olmuştur. Arkamda gördüğünüz bina Valensiya'nın ana tren istasyonu. 1917 yılında açılmış olan bu binanın hemen yan tarafında ise İspanya denilince akla gelen ve İspanya'daki en eski boğa güreşi arenalarından bir tanesi olan Valencia Boğa Güreşi Arenası. Gelin yakından görmeye devam edelim. Seyahat edilecek yer İspanya'daki bir yer olunca konu öyle ya da böyle boğa güreşlerine bağlanıyor. Kentte bu kültüre dair en iyi kaynak olarak Plaza Toros de Valencia gösteriliyor. Bu tarihi arenayı gezmek için geldiğimde tadilatta olduğunu gördüm ve içeriye girmenin yasak olduğunu öğrendim. Ama bu arenayı gezmek istememin sebebinin bir diğeri ise Valencia'nın tarihi arenasının hemen yan tarafında bu tarihi anlatan bir müze var. Bu müzede 1929 yılından bugüne kadar boğa güreşlerinin tarihçesini en detaylı biçimde öğrenebilirsiniz. Hatta bu kültürün çeşitli yönlerine vurgu yapan sanat eserlerini inceleyip kütüphanedeki kaynaklardan yararlanma olanağına kavuşabilirsiniz. Boğa güreşi arenası tadilatta olduğu için gezme mümkün olmadı. Sadece dışarıdan çekimler yapabildim. Arenanın hemen yan tarafındaki sokağa girdiğinizde arena ile alakalı bu tarihi müzeyi ziyaret edebilirsiniz. 1929 senesinden beri boğa güreşlerinin tarihçesini, matadorların kıyafetlerini ve çeşitli boğalar hakkında tarihi bilgileri burada elde edebilirsiniz. Sadece bir 20-25 dakikanızı müzeyi gezmede ayırmanız yeterli.
Bu müzeyi 2 euroluk bir bilet ile gezmeniz mümkünken cumartesi, pazar ve resmi tatil günlerinde ücretsizdir. Bu müze özellikle arenanın önünde de heykeli bulunan Luis Moredor Peiro'nun kıyafetleri, resimleri, kitaplarını miras bırakmasıyla oluşturulmuştur. Valensiya'nın kültürel tarihini, boğa güreşi mirasını anlamak isteyenler için ilginç bir uğrak noktasıdır. Plaza del Ayuntamiento, şehirdeki hemen her yere çok yakın bir konumda bulunan meydan, ayrıca Valensiya'nın kalbinin attığı yerlerden biri olarak kabul ediliyor. Valensiya'nın en işlek meydanıdır. Meydanın ortasındaki çeşmenin yanı sıra buradaki belediye binası ve merkez postanesi de göz atabileceğiniz yerler arasında. Bunun yanında meydan çevresinde çok sayıda restoran, kafe, bar ve alışveriş yapabileceğiniz meydanlarla dolu olan caddeler bulunuyor. Arkamda gördüğünüz yapıt 1238 yılında Valensiya şehrinin Müslüman Araplardan geri alınmasıyla daha önceden cami olarak inşa edilmiş ve o dönem cami olarak kullanılan bu yapıt günümüzde Sant Marti Kilisesi olarak, yani Katolik mezhebinin ibadethanesi olarak kullanılmaktadır. Gelin bu yapıtı daha yakından görmeye devam edelim. Yerel halkın Seu ismiyle andığı Catedral de Santa Maria, Valensiya kentinin Araplardan geri alınmasının ardından aynı alanda yükselen bir caminin yerine 1238 yılında inşa edilmiş.
Valensiya Katedrali içeriye giriş ücreti 8 euro. Bu ücretin içine kulaklıklı sesli tur ücreti de dahil. Eğer sadece katedrali ücretsiz görmek isterseniz akşam 5.30'dan sonra gidebilirsiniz. O saatte müze kapatılmış oluyor. Yani aslında ücreti müze için alıyorlar. Valensiya Katedrali'nde Hz. İsa'nın son akşam yemeğinde kullanıldığına inanılan kadeh sergileniyor. Birçok tarihçinin gerçek kutsal kase olduğu hakkında görüş belirttiği bu nesne 1436 yılında Kral Alfons el Magnanim tarafından katedrale verilmiş bir hediyedir. Dini yapı ayrıca İber Yarımadası'ndaki en eski ve en güzel İtalyan tablolarına ev sahipliği yapıyor. Kilisenin dış mekanı oldukça sade olmasına rağmen iç mekanı İspanya'daki en süslü kiliselerden biri olarak ün kazanmıştır. Bu nedenle iç mekanını kesinlikle görmenizi öneriyorum. Kutsal alan, duvarları ve tavanları kaplayan eşsiz fresklerle süslenmiştir. Ayrıca katedralin zemin katı -1 katına inerseniz yapıtın en eski temellerini görme şansına ulaşmış olursunuz. Bir diğer faktör ise kilisenin müzenin ikinci katı ve -1 katına inebilmeniz için asansör de yaptırılmış. Kesinlikle bu kilise için 1,5-2 saatinizi ayırmanızı öneriyorum.
Valensiya Katedrali gerçekten çok güzel bir yer. Yaklaşık 1,5-2 saatinizi ayırabileceğiniz güzellikte. Bütün katedrali gezdim. En son şu başımın arkasındaki turuma da çıkmak istedim. Bu turum için ekstra 2,5 euro bilet parası istendi. Bunu ödedim. Ve 276 basamak dik ve ilerledikçe daralan, dönerek çıkabileceğiniz asansörün olmadığı bir turum bu. Yaklaşık 170-180 basamak çıktım. Çok yoruldum, çok terledim. Bir yukarı baktım, bir aşağı baktım. Dayanamadım, geri indim. Amacım turumun en tepesine çıkıp Valensiya şehrini 360 derece panoramik olarak her tarafı çekip kanalıma taşımaktı. Başaramadım. Arkamda gördüğünüz antik kent kapısı 1392-1398 yılları arasında inşa edilen Torres de Serranos. Bir zamanlar kentin kuzeyinde yer alan ve Barcelona'ya doğru uzanan yoldaki trafiği kontrol etmek için kullanılıyormuş. Hatta çift kuleli bu kapı 1586'dan 1887'ye kadar zengin asilzadelerin ve şövalyelerin alıkonulduğu bir hapishane görevi de görmüş.
Arkamda gördüğünüz bu tarihi kapıdan içeriye girdiğinizde Valensiya şehrinin Orta Çağ'dan kalma, Araplar döneminden kalma, Romalılar döneminden kalma bir sürü eserle baş başa kalabiliyorsunuz. Aynı zamanda gün boyunca güzel vakit geçirebileceğiniz çeşitli aktivite merkezleri, çeşitli hediyelik eşya dükkanları ve dondurmacıların, kafeteryaların bol bol olduğu tarihi şehir meydanıyla baş başa kalıyorsunuz. Mercado Central aynı alan üzerinde ilk kez 1839 yılında açık hava pazarı olarak kurulmuş. Pazarın mimari açıdan göz kamaştıran binasının inşası ise 1914-1928 yılları arasında gerçekleştirilmiş. Kuruluş yılı itibariyle Avrupa'nın en eskileri arasında gösterilen pazar yerini ilgi odağı haline getiren özelliklerden duvarları süsleyen seramikler ve demir iskelesi ile desteklenmiş cam çatı dikkat çekiyor. Valensiya'nın merkez çarşısında taze deniz ürünlerinden meyve ve sebzeye, unlu mamullerden şifalı otlara kadar farklı kategorilerden ürünlerin bulunduğu tezgahlar sizi bekliyor. Bu tezgahların oluşturduğu gürültü ve etrafa yayılan kokular nedeniyle acıktığınızı hissederseniz hemen tapas bara geçip bir bardak içecek eşliğinde sunulan atıştırmalıkları tüketebilirsiniz.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. We're up all night to get lucky. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. We're up all night to get lucky.
Bilim ve Sanat Şehri Kompleksi, İspanya'nın Valensiya şehrinde bulunan kültürel ve mimari bir kompleks yapının adıdır. İspanya'nın 12 hazinesinden biri olarak kabul edilen mekan, aynı zamanda Valensiya'daki en önemli turistik yerlerden birisidir. 1957 yılında meydana gelen büyük selden sonra boşaltılarak farklı bir alana yönlendirilmiş olan bu yer, eski nehir yatağı, diğer bir ismiyle Turia denilen bir alana inşa edilen bilim ve sanat şehri Valensiya, her çeşit kültürel ve mimari etkinliklere, konserlere ve sergilere ev sahipliği yapmaktadır. İspanyol mimarlar Felix Candela ve Santiago Calatrava tarafından tasarlanan proje, ilk inşaat çalışmasına Temmuz 1996'da başlayarak 16 Nisan 1998 yılında ise açılışı gerçekleştirilmiştir. Kompleksteki en yeni bina olan Legora ise 2009 yılında tamamlanarak ziyaretçilere açılmıştır. 1991 yılında 300 milyon euro olarak planlanan proje maliyeti zaman içerisinde çeşitli binaların ve hizmetlerin de yapılmasıyla yaklaşık 1,2 milyon euroya kadar yükseltilmiş, aynı zamanda pek çok filme, kitaba ve belgesele de konu olmuştur. İçerisinde opera binası, sinema salonları, sahne sanat merkezi, park, bilim müzesi, etkinlik alanı ve akvaryum bulunan kompleks, 350 bin metrekarelik devasa bir alan üzerine inşa edilmiştir. Komplekse giriş ücreti kişi başı 3 euro olup düzenlenen etkinlikler için de ek ücretler ödenmektedir. Giriş saatleri ise 10 ile akşam 21 arasındadır.